Öğrenciler, bugün deyimler ve atasözlerini işleyeceğiz beraber. Deyimler, gerçek anlamları dışında anlam olarak kalıplaşmış söz öbeklerine denir. Hastalanmış anlamında kullanılan şifayı kapmış, çok çalışmak anlamında kullanılan kafayı yormak sözleri birer deyimdir. Şimdi gelin hep birlikte deyimlerin özelliklerini inceleyelim. Deyimler halkın ortak ürünüdür. İlk kimin söylediği belli değildir. Deyimler kalıplaşmış sözcüklerdir. Deyimi oluşturan sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Canı çekmek, göz boyamak gibi. Cümle şeklinde de olabilirler. Ağzı var dili yok, saçını süpürge etmek gibi. Deyimler anlatımlarımızın etkili olmasını sağlar. Anlatımlarımızı güçlendirir, güzelleştirir. Deyimlerle ilgili örnek verecek olursak, canı çekmek, istek duymak anlamında, göz boyamak, gözünü herhangi bir şeyle boyamak anlamında değil, iyi olmayan bir şeyi iyi göstererek aldatmak anlamında. Ağzı var dili yok, ağzının içinde dili yok anlamında değil, az konuşan, sessiz, karşılık vermeyen anlamında kullanılır. Saçını süpürge etmek, çok özveride bulunarak çalışmak, hizmet etmek anlamındadır. Hapı yutmak, ilaç içmek anlamında kullanılmaz. Kötü durumlara düşmek anlamındadır. Karnı zil çalmak, çok acıkmak, ağzım açıkta kaldı, çok şaşırdığımızı belirtmek için kullanılan deyim örneklerindendir.